Ne oldu anne, ne arıyorsun?
Ya çantamı arıyorum, bu askıya asmıştım, yok bulamıyorum.
Kız kolunu asmışsın ya.
Ana! Dalgınlık ya, görüyor musun?
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Ben Ziyagillere gidiyorum ya. Adnan Bey haber verdi de gel diye davet etti. Behlül'le Nihal'in nişanı olacakmış. İşte icabet etmek lazım, ayıp olur.
Anne, senin yine mi kafan gitti ya? Gel gel, gel şöyle otur. Bak onlar gerçek değil biliyorsun değil mi? Gerçekte yok o insanlar, dizi o, gel.
Ne yok ya, kim yok?
<laughs> Tamam, sen otur. Ben bir Rıza'yı arayayım.
Arama, arama. Rıza'yı arama ya. Ben çok geriliyorum, Rıza'yı arama. Ayşe ile Kerem'in olayı ağzımdan çıkacak diye çok korkuyorum ya.
Ne olmuş Ayşe'yle Kerem'e?
Kız, ben seni kekliyorum ya. Ne düğünü ne nişanı ben bilmiyor mu sanki? Yok öyle bir şey.
<laughs> Ay vallahi ben de bak doktorun verdiği yeni ilaçları bıraktım da kafan yine gitti sandım. Vallahi herkes ayağa kaldırıyordum ha. Ha iyi. Nereye gidiyorsun peki?
Dünüre gidiyorum. Bir dolanayım geleyim.
İyi, ben de kızları çağırmıştım ama olsun, değişiklik olur sana.
Ha iyi yaptın, iyi yaptın. Oturun yiyin için siz eğlenin.
E hadi öteki dizi. Ayşe ile Kerem'den de bahsettin.
Kız gerçek bir şey katayım dedim, inandırıcı olsun diye. Allah Allah. Hadi Behlül kaçar. Tövbe tövbe ya.
Ceyda'cığım.
Yelda teyzeciğim, geç geç otur. Yelda teyzeciğim, şu çiçeğin güzelliğine bir bakar mısın? Yapraklarının fraktallerine bir bak. Ben bu doğanın mükemmelliği karşısında kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ve neredeyse ağlayacağım ben bu güzellik karşısında. Ben bunca zaman nasıl görememişim bu güzellikleri?
Ceyda'cığım sen iyi misin?
Çok iyiyim. Bambaşka biriyim. Bu sabah tak diye uyandım, bir anda değiştim ben. Ya sanki dün gece uyumadım da ta Hindistan'a kadar gittim. O Tibet'in dağlarında arındım da geldim. Ayrıca size çok sevineceğiniz bir haber vereyim. Eminim çok sevineceksiniz. Ben internetten biriyle tanıştım. Yarın buluşuyoruz. Gitti gitti çocuğum, kafa gitti.
Canım, güzel kızım bak internetten biriyle mi tanışılırmış ayol?
Tanıştım tabii, ne var bugüne kadar tanışmadığım hataymış. Ya Yelda teyzeciğim siz öyle geri kafalı falan demek istemem ama biraz öyle gibi görünüyorsunuz yani. Ama bir görseniz mesajları, yani sabaha kadar mesajlaştık. Ya o kadar esprili, o kadar tatlı ki bir de akıllı.
Canım benim, bak güzel kızım benim. Yani bak bu olmaz. Böyle bir şey olmaz. Olmaz Ceyda'cığım, olmaz yani. Hayır adam seni güldürürken böbreğini möbreğini falan alır maazallah yani. Hayır bunun organ mafyası var. Yani beyaz kadın ticareti yapanı var ayol, hepsi var.
Yelda teyzeciğim ne yaptınız? Yeşilçam'a falan gittiniz siz. Dönün buraya, oradan çevirin dönün gelin ya. Yok öyle bir şey, saçmalamayın.
Ay hayatım yani sen cemiyetimizin böyle medarı iftarı bir kızsın yani. Ay ben yakıştıramadım. Ben yakıştıramadım Ceyda'cığım. Yok öyle bir şey olmaz. Olmaz kızım.
İşinize gelirse Yelda teyze. Artık böyleyim. Yeni Ceyda böyle. Şimdi cemiyet düşünsün bana ne? Güzel çiçek, tatlı çiçek. İyi ki varsın be.
Feza, seninle acil bir şey konuşmam gerekiyor. Gel, gel. Bana bak, Ceyda'nın randevularını hala sen mi tutuyorsun?
Evet, ben tutuyorum.
Hmm. Şimdi Ceyda yarın akşam bir adamla buluşacak. Ben senden o adamın adını bir de randevulaştıkları mekanın adını istiyorum.
Ama ben sadece işle alakalı randevularını tutuyorum.
Hadi ya.
Ceyda Hanım biriyle mi birlikte?
Ay maalesef.
Ya niye öyle diyorsunuz ki? Yani ben bunca zamandır tanıyorum Ceyda Hanım'ı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve onun adına çok mutluyum.
Ama ben de sevinecektim de. Hayır Ceyda'nın kafası bu ara hiç yerinde değil yani. Ay internetten biriyle tanışmış ayol. Kim bilir neler gelecek başına.
Ya Yelda Hanım artık herkes böyle buluşuyor.
Ay ay hayır öyle bir şey olamaz yani, olamaz. Her gün gazetelerde neler okuyoruz, haberlerde neler duyuyoruz bilmiyor musun Fezacığım yani? Ben bu kızı böyle bırakamam, bırakamam. Biz bu işi nasıl öğrenebiliriz?
Yani... Ceyda Hanım çok titiz, çok dakiktir. Böyle her şeyi tek tek not alır. Yani yarın kimle, nerede, ne zaman buluşacağını da kesin not almıştır.
Hadi o zaman hadi.
Anlamadım.
Ay neyi anlamıyorsun çocuğum? Şimdi sen bana bu adamın adını, soyadını, ismini, cismini, randevulaştıkları mekanın adını, bunların hepsini öğrenip bana söyleyeceksin, tamam mı? Ben şimdi eve gidiyorum, telefonunu bekliyorum senin, hadi.
Aman Yelda Hanım yani özel hayat sonuçta. Doğru olur mu böyle bir şey?
Bir insanın iyiliği için bir şey yapılıyorsa o tabii ki de doğrudur yani. Ne yapsın? Ne yapsın bu çocuk şimdi Ceyda'yı kıtır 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 doğrasın mı yani? Bu mu doğru yani?
Ay yani siz şimdi böyle kıtır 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 deyince bilemedim ki ben.
Hadi çocuğum, hadi güzel kızım, hadi yaparsın sen yaparsın. Hadi ben senden hemen haber bekliyorum. Hadi, hadi, hadi bakalım.
O ne yapıyor orada ya?
Annem de bizim tarafa geçti ya. Şimdi o karanlık tarafta tek başına kaldı. Yazık.
Orada kafa gitti demek ki. Deli gibi bütün gün şirkette gülüyor bro.
Hadi ya.
Ha.
Bu kendini aşağı falan atmasın. Git bir bak.
Yok ya, o da kelepçelesin değil mi? Yok kardeşim. Hem bir de bu atar kendini gerçekten. Ben can kurtaran değilim brocum, kusura bakma.
Merhaba Ceyda.
Hava çok güzel değil mi?
Evet.
Mis. Bro, sen bu beni keser diye korkmuyor musun ya?
Abartma o kadar. Bak bir şey yokmuş. O şimdi yeni şeytanlıklar planlıyordur.
Aynen. Neyse, biz konumuzdan kopmayalım, meselemize odaklanalım.
Aha. O kadar odaklanacak bir şey yok aslında ya. O bir an benim boşluğuma geldi de. O yüzden öyle oldu ama ne var bu listede, değil mi?
Hiçbir şey yok. Hadi bro.
Hadi.
Yakalanırsam biterim ben. Ay, nasıl yapacağım ki? Yapamayacağım galiba. Allah'ım yapamayacağım galiba. Yapamıyorum. Ay, burada mı?
Ne oldu? Korktun mu?
Yo. Niye korkayım ki?
Aferin. Aferin Feza. Korkma. Korkmayın benden. Kötü biri değilim ben. İyi biriyim.
Yok. Yok değilsiniz Ceyda Hanım. Değilsiniz.
Sen şey yapsana. Bana iç giyim dosyalarını getir. Sen bana iç giyim dosyalarını getir. Ben hem çalışayım hem de biraz içim açılsın.
Getireyim. Hemen getireyim. Ben getiriyorum. Getiriyorum.
Getir. Getir, getir.
Birini mi bekliyordun?
Yo.
Nasılsın kızım? Ha, iyiyim kızım. Hadi, hadi bakalım. Hadi.
Oh. Oh. Ah dünürüm ah ne kadar zor.
Oo, hoş geldiniz Melahat Hanım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neymiş o zor olan?
Şey.
Sen gel, gel, gel böyle yanıma gel Melahat Hanımcığım. Ay şey diyor Muhsin'cığım, Melahat Hanım buraya hep biriyle geldi ya yolu bulamamıştır o ondan zor zor diyor. Otur otur.
Aa, aşk olsun ya.
<laughs> Otur otur rahat otur.
Söyleseydiniz şoförü gönderirdik, alır gelirdi sizi.
Yok olur mu öyle bir şey Muhsin Bey? Sağ olun eksik olmayın.
Aa, olur ya, bu yaştan sonra biz yol çekemeyiz öyle. Söyleyeceksiniz, şoför gelecek, sizi alacak gelecek.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Muhsin'cığım sen biraz içeri geçsen.
Niye geçeyim?
Hayatım yani biz de kadın kadına biraz sohbet edelim, baş başa dertleşelim değil mi? Konuşalım ha.
Aa, tabii tabii tabii. Siz sohbet edin. Rahatınıza bakın Melahat Hanım, rahatınıza bakın.
Sağ ol, sağ ol.
Bunun da dünür aşkı tuttu be.
Ne oldu Melahat Hanım?
Ay sorma. Sorma dünürüm sorma. Vallahi perişan haldeyim. Ağzımdan bir şey kaçacak diye ta kendimi buraya kaçırttım ya.
Ay aman sakın diyeyim aman diyeyim ne olursun tutuver kendini vallahi bak ay ne olursun. Ay kızım sen laf mı dinliyorsun orada? Hadi al al yürü. Hadi götür onları bakayım.
Bak görüyor musun? Görüyor musun? Vallahi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle laflar ağzımdan şakıdanak çıkacak diye o kadar korkuyorum. Böyle tir tir titriyorum ya.
Ay vallahi ne olur bak dikkat et. Hani böyle Rıza'nın böyle şeylerden haberi olursa vallahi kıtır kıtır doğrar çocuğum. Ay bak ne olursun bak lütfen.
Aman maazallah şeytan kulağına kuşu sakın aklına getirme öyle bir şeyler.
Ha, alo. Ha Fezacığım ha. Ha söyle kızım. Tamam, tamam çocuğum, tamam çocuğum. Sen şimdi onun ismini, cismini, numarasını, adresini, her şeyini bana telefonla yolluyorsun. Hemen yolluyorsun, tamam mı yavrum? Hadi, hadi teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ne oldu dünürüm?
Ay bizim Ceyda. Yani işte sorun mu değil mi onu da pek bilmiyorum da işte bir şey var.
Allah Allah. Niye ne oldu ki?
İnternetten biriyle tanışmış.
Aman ne diyorsun ya? Vah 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 ne kadar da gül gibi akıllı bir kızdı. Niye öyle bir şey yapmış?
Ay Melahat Hanımcığım bir dur Allah aşkına. Sanki kız kötü yola düştü de çıkaramıyoruz gibi yani. Ay bu gençler arasında oluyor böyle şeyler. İnternette böyle haberleşmelerde, buluşmalarda falan. Bize göre hani uygun değil yani. Bizim yaşımıza uymuyor diye yoksa yapıyorlar yani gençler.
Öyle deme öyle deme dünürüm. Genç kızları kandırıyorlarmış da böbreklerini çalıyorlarmış biliyor musun? Kalanı da kokuşmasın diye.
Buzlu küvete yatırıyorlarmış. Nazmiye dedi.
Benim de bu aklıma böyle şeyler geldi ama yani hani ne bileyim seninki kadar değil yani.
Oy oy, dünyanın bin bir türlü hali var Yelda Hanım.
Ay Melahat Hanımcığım zaten çocuğun kafası da çok yerinde değil yani. Hani buna bir şey yaparlarsa falan diye. Ay ödüm kopuyor yani.
Yazık vah vah, kafasında ne var?
Ay böyle bir gönül meselesi vardı da böyle uzun bir gönül meselesi. Ama neyse neyse onu çözdü çocuk da hani ben başına bir şey gelmesin diye şey diyorum yani düşünüyorum.
Kandırıyorlar genç kızları, kandırıyorlar da başlarına olmadık şeyler geliyor. Aa bu dünya çok kötü.
Ay sen benden daha şey çıktın yani. Hayır ben yani buluştuğu adamın adını böyle telefonlu adresini falan hepsini böyle bir hepsini buldum bir araştırayım diyordum iyice.
Tamam tamam sen iyi yaptın da biz böyle bırakmayalım. Bizzat uğraşalım böyle. İkimiz uğraşalım bundan.
Ay ne kadar güzel olur. Ay ne kadar güzel olur. Ay bir de bu çocuğun annesi zaten yurt dışında vallahi çocuk bana emanet yani. Ben ondan şey ettim biraz.
Ah anam yazık yazık. Merak etme yaparız. Merak etme dünürüm. Hallederiz.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?